Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl daha kolay elmas bulabileceğinizi göster... Hayır. Öyle olmaz. Türkiye'de olmayan bir içerik yapmalıyım ama... Ne? Buldum. Evet, bu da çok güzel olacak. Hemen başlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl çok kolay elmas bulabileceğinizi göstereceğim. Herkesin dediği hani o inin aşağıdan on ikinci katmandan kazın falan taktiği var ya. Hayır, onu göstermeyeceğim bugün. Çünkü onu herkes biliyor artık. Ve ben size yabancılardan görmüş olduğum ve Türkiye'de olmayan bir içeriği göstereceğim. Ve çok kolay, aşırı kolay yani, ama birazcık nasıl yapıldığını öğrenmeniz lazım, tamam mı? Yani bu kolay bir içerik, yani kolay bir yöntem. Ama nasıl yapıldığını öğrenmelisiniz. Mesela şu an tam ortadayım. İlerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada bu beşinci, bu altıncı, bu da yedinci, tamam mı? Tam yedi blok ilerliyorsunuz. Şu, size şu şekil lazım. Şu, şöyle kazayım. Ben niye direkt uygulamaya geçtim ki? Size şu şekil lazım. Büyükçe bir kare var. Etrafında da dört tane kil bloğu var. Size bu şekil lazım, tamam mı? Bu şekli gördüğünüz an ortasına bir blok koyun ama bataklıkta olmalısınız. Ki bu diğer bir önemli şey. Bataklıkta çalışıyor çünkü bu. Ortasına bir blok koyuyorsunuz. Şu Z koordinatı var ya, hani yetmiş altı yazıyor sonunda. Onun yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz diye artması lazım. Ve böyle artarak yedi blok gitmeniz lazım. yedinci blok neresi oluyor ki? Saymadım, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci blok buradan oluyor, tamam mı? Şimdi ama şöyle bir şey var. Ay yanlış tuş. Heh. Eğer şuna, şuranın başında eksi varsa eğer, ki burası çok önemli. Eğer eksi varsa bu z'nin artması değil azalması lazım. Aksi takdirde bulamazsınız. Ki yorumlara da yazmanız, yazmanızı rica ediyorum. Eğer yapamazsanız da yağmur yağıyor herhalde. Her neyse, bizim için önemli değil. Tam oradan yedi blok ilerliyorsunuz ya arkadaşlar. yedinci bloktan aşağı kazıyorsunuz. Evet, iniyorsunuz aşağı. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. on dörde kadar inin arkadaşlar. Çünkü elmaslar on dörtten itibaren çıkmaya başlıyor. Ve bunun garantisi yok bu arada, onu da söyleyeyim. yüzde seksen yedi buçuk bir şans var ve çıkmadı, şansıma bak. Aa, ciddi misin ya? Bakın video çekiyorum diye çıkmadı. altı hop, yedinci blok burası. Buradan aşağı dal. Bu arada diyorsanız ki eğer bu şekilleri sen yapıp elmasları sen koyuyorsun diye, konumuma bakarsanız ne kadar uzakta olduğumu anlayacaksınız zaten.
Yani bunu bir kez deneyin. Bakın pişman olmayacaksınız. Ve çıktı gördüğünüz gibi. Kaç tane çıktı? İki tane mi kırdım ben? Ne kadar kırdım hiç hatırlamıyorum ama eğer elmas bulursanız etrafını da kazın. Çünkü elmaslar birleşik çıkmayabiliyor. Yani nasıl desem. Mesela iki tane elmas çıktığını sanıyorsunuz ama arkasında üç tane daha var. Öyle diyeyim ben size. Burada bu, bu şekilden de çıkmayabilir. Çünkü şu sondaki o şekil yok. Yani o kil bloğu yok. Bu yüzden burayı denemeyeceğim bile. Başka bir şekil arayacağım. Evet. Bulduk. Yani ben bu yöntem hakkında çok aşırı fazla bir bilgiye sahip değilim. Ama anladığım kadarıyla aynı chunk'ta iki tane varsa çalışmıyormuş. Öyle bir şey var herhalde. Çünkü sürekli F üç G'ye basıyorlardı. Bunu öğrendiğim zaman iki, üç, dört, beş, altı, hop yedinci. Buradan da alıyoruz. Evet, bu arada bu içerik Türkiye'de yok. Söylemiş miydim bilmiyorum ama yok. Yani ilk Türkçe içeriği ben üretiyorum şu an. Ve bir like'ınızı da alırım. Evet. Ay iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Etrafından çıkmayacak. Evet. sekiz elmas bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz tane. Az önce de bulmuştuk. Kaç tane bulmuştuk hatırlayamıyorum ama kısa süre içinde onun, onun üzerinde bayağı bir elmas bulduk yani ve bu çok eğlenceli ve güzel. Bu arada eğer sorun falan yaşarsanız yazın yani yorumlara. Ve bu arada şuranın içerisinde biraz garip üç tane kil şekli var ama burayı da deneyeceğim tabii ki. Denemeden bırakmam. Ay ters taraf, bir dakika. Bir, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da alıyorum. Evet. Dalıyorum bayağı bir aşağı. Hop, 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 hop. Hızlı hızlı. Evet. Geldik. Çıkmayabilir. Çünkü evet çıktı. İki tane mi çıktı? İki tane çıkamaz ya. Aha. Dediğim gibi etrafında kazın. Çıkabiliyor çünkü. üç, dört. dört tane mi çıktı? dört tane de çok iyidir ya. dört tane de çok iyi. Altınızı falan her yerinizi bir kazın. Çıkabiliyor çünkü. Her zaman aynı yerde çıkmıyor onlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Bu videomuzda bu kadardı. Tam üç tane elmas ıı, yeri bulduk artık ne deniyorsa. Ondan bulduk işte. Daha fazla yaratıcı ve e, işinize yarar videolar istiyorsanız tabii ki de abone olmayı, zili açmayı ve like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu klasik bir Minecraft bitişi oldu ama ne yapabilirim artık yani Minecrafter'lar böyle bir bitiş yapıyor. Bitiş yapıyor. Ee, başka ne diyecektim? Eğer sorun falan yaşarsanız yorumlara yazın yani. Elimden geldiğince yardımcı olurum size. Tamam mı? O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.